Merhaba, İstediğin Gün ve Saatte sloganı ile yayın yapan WomTivi'de Kadınca Adımlar programının daha bir bölümünde sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz Türkiye Kadın Motosikletçiler Derneği Kulübü'nün Antalya İl Temsilcisi Dilek Eren. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Ee, izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ee, Dilek Eren, Türkiye Kadın Motosikletçiler e, Kulübü Derneği'nin Antalya İl Temsilcisiyim. E, motor sporları aşkıyla yanan kadınlardan birisiyim. Ralli pilotluğu e, ile başlayan bu sevdayı şimdi yaklaşık bir on yıldır da motosiklette devam ettiriyorum.
Ee, T K M K hakkında bize bilgi verir misiniz? Ne süreçlerden geçti, ne zaman yarandı ve ne şekilde faaliyetini devam ettiriyor?
Tabii. T K M K kurucumuz Adile Yavuz dahil dört tane kadın motosikletçinin bir araya gelip neden sayımızı arttırmıyoruz demesiyle temelleri atılan bir kulüp. Kadınları bir çatı altında toplamak, kadın sürücülerin sayısını arttırmak, işte yaşadıkları zorlukların beraberce üstesinden gelebilmek, kadın sporcu yetiştirmek gibi amaçlarla yola çıkmış ve bu yolda attığı başarılı adımlarla kısa sürede Gençlik Spor Bakanlığı ve Türkiye Motosiklet Federasyonu bünyesine girdik. E, son yaklaşık üç yıldır da dernek olarak, dernek kimliğimiz ile devam ediyoruz. E, şu an Türkiye'de aşağı yukarı yirmi altı, yani son baktığımda yirmi altıydı ama daha da artmıştır. yirmi altı il temsilciliğimiz var. Ee, üyelerimiz de iki binleri geçti, üç binlere doğru gidiyor.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, size trafiğin cesur yürekli kadınları e, tanımını veriyorlar.
Evet.
Yani ben röportajlarda falan izledim, orada o şekilde tanımlıyorlar sizi. E, bu gerçekten büyük bir cesarettir. Hani araba kullanmakla motor kullanmak arasındaki fark, e, ister tehlike anlamında olsun, ister cesaret, özgüven anlamında olsun, e, bu fark var yani. E, bu size gelen kadınlar, üyeleriniz olsun, kulübün temsilcileri olsun, yani bu dernek adı altında, başlığı altında toplanan kadınlara nasıl yardım ediyorsunuz, neler veriyorsunuz, neler alıyorlar sizin bu dernekten?
Yani derneğimizde öncelikle eğitime çok önem veriyoruz. Çünkü kadın olsun, erkek olsun E, motosiklet eğitimini almadan bir motosiklet sürücüsü kendini tam anlamıyla asla koruyamaz. Onun için de eğitimlerimiz ve sürüşlerimiz var. E, sürüşlerimiz arkadaşlarımıza trafikte deneyim kazanmalarına yardımcı oluyor. Diğer deneyimli arkadaşlarla işte paylaşımlarda bulunabiliyorlar. E, onlardan ders alabiliyorlar. Eğitimler konusunda da e, yine kısa bir zamanda faaliyete geçecek olan e, çalışmalarımız var. Alanında uzman eğitimciler ile tüm üyelerimiz eğitimlerini alacak, eksiklerini tamamlayacak, bizim de içimiz rahat edecek, o şekilde trafiğe çıkmalarına müsaade edeceğiz. E, bu konuda katı kurallarımız var. E, yani ehliyetini ve eğitimini almadan kimseyi trafikte görmek istemiyoruz. Ee, Bunun dışında kulüp olmanın getirdiği avantaj, bir kadın kulübü olmanın getirdiği avantaj, kadınlarımıza, özellikle gençlerimize birlik, beraberlik olgusunu yaşatıyor. Ee, Herkes birbiriyle dayanışma içinde kadının gücünü görüyor. Büyük bir aileye katılmış oluyorlar. Tabii bunun da avantajlarını yaşıyorlar.
Evet. <clears throat> Bu alanda bile eğitim, e, önceliğiniz eğitim.
Tabii ki.
Bu e, güzel bir şey. Hani bilinçsiz şekilde motor kullananlar var toplumumuzda.
Evet, maalesef.
E, bunu eğitimle e, böyle bir yasak konulması eğitimsiz şekilde. Hani insan e, canının güvenliği e, açısından çok önemli.
Aynen.
E, röportajlarınızın birinde şöyle bir şey duydum üyelerinizden biri. Bizim kaportamız kendi canımızdır, bedenimizdir demişler.
Canımız, evet.
E, bu cesareti her kadında e, yaratabiliyor musunuz?
Şimdi cesareti yaratamıyoruz ama şöyle bir şey var. Cesareti zaten kadın kendi içinde barındıran bir varlık. Ee, sadece işte belli nedenlerle o cesaretini uykuya geçirmiş, e, bu sevdasını geri plana atmış kadınlarımız var. Onun için zaten üyelerimiz bizim sadece motor sürücüsü kadınlar değil. Ee, buna gönül vermiş, işte ne bileyim, çok basit örnekleri var. Benim yaşım geçti, artık bu saatten sonra da motor mu kullanacağım diyenler var.
Evet.
İşte ailesi yüzünden ya da işte çocukları yüzünden bu sevdasını ikinci plana, üçüncü plana itmiş arkadaşlarımız var. Ee, birçok örneği var. Bu ama şöyle bir avantajı, işte kulüp olmanın avantajını şu şekilde yaşıyorlar. Herkes bir anlamda birbirine örnek oluyor ve cesaretlerinin uyanmasına sebep olabiliyor, ilham oluyorlar. Sadece bu konuda değil. Ee, ayrıca bunun çok güzel bir örneği de var bizim için. Ee, üyelerimizden e, Ezgi arkadaşımız, size de bahsetmiştim. Ezgi Polen Çelik.
Evet.
Ee, yirmi iki yaşında engelli bir arkadaşımız. Engelli kelimesini sevmiyorum. Ondan çok özür diliyorum buradan. O da söyler zaten, ben engelli değil, engellenenim diye. Ee, kendisi yirmi iki yaşında şair ve yazar, iki teker aşığı bir kızımız. Geçenlerde de hayali olan kitabı yayınladı, yazdı ve yayınladı. Ee, bu kitabın yayınlanma aşamasında hiçbir zorluk Ezgi'yi durduramadı. İşte hastalığı, çektiği acılar, karşılaştığı zorluklar, hiçbir şey kelimelerine engel olamadı, arasına giremedi kelimelerle.
E, ve dimdik ayakta başarılı bir Türk kadın yazar olarak karşımızda Ezgi. Şimdi diğer arkadaşlarımız bunu görüp de, yani hiçbir kadının böyle bir başarıyı görüp de ilham alamayacağını düşünemiyorum.
Mümkün değil.
Hatta Ezgi de cesaret konusunda bir şey söylemişti bana geçen haftalarda. E, cesaret savaşmaktır, kadın baştan aşağıya mücadeledir diye.
Evet.
Ya bu her şeyi özetliyor aslında.
Güzel bir kelime aslında gerçekten.
Aynen.
Ee, kadınların araba kullanması ile ilgili Suudi Arabistan'da bile biliyorsunuzdur beş altı sene öncesine kadar yasak vardı. Ee, hani yeni kaldırıldı bu yasak ama Türk toplumunda kadınlar arabada kullanıyor artık, e, motosiklet de büyük bir e, aşmış, aha, aşmış artık o e, leveli aşmış olarak gözüküyor Türk kadını.
Aynen evet. Sayıda artış var, evet. Hı hı.
Ee, ama şöyle bir şey var, bir toplum baskısı, aile baskısı, motor dedi mi hem tehlike anlamında hem de kızıma motorun üstünde ne işi var, bir kadının motorun üstünde ne işi var e, diye e, cümleler e, oluşabiliyor babadan, anneden, e, etraftan.
Hı hı.
Bunları nasıl anne babalara hem bu güveni nasıl sağlıyorsunuz, e, hem onların e, bu e, bariyerine karşı olarak e, nasıl aştırıyorsunuz e, üyelerinizi bu bariyerden?
Hı hı. Ee, şimdi bunun öncelikle empati kurabiliyoruz. Çünkü ailelere hak vermemek elde değil. Yani kim ister ki evladını böyle bir yolda kaybetmek ya da zarar görmesini istemek.
Evet.
Ee, çünkü en başta bahsettiğimiz gibi eğitim almadan bir anlık hevesle tam hakimiyetlerini kazanmadan canlarını kaybeden çok insan var motosiklet camiasında. Hiçbirimiz böyle bir şey istemiyoruz. Onun için de eğitim öncelikli hedefimiz diyoruz ya, eğitim şart diye. Ee, bu baskılara karşı bir duruş sergilemiyoruz. Şimdi bize katılan üyelerimiz sadece bir kadın hani bireysel olarak katılmıyor. Aileleri de katılmış oluyor çünkü birbirimizi tanımaya başlıyoruz. Biz kocaman bir aile olmaya başlıyoruz. İşte arkadaşlarımızın çocukları, anneannesi, babaannesine varana kadar artık tanışıyoruz. Zamanla e, aileler daha çok genç kızlarımızın işte anneleri, babaları e, bizleri tanıdıkça, e, biz üyelerimizin birer sorumluluk olarak kabul ettiğimiz için ve onlar bunu gördükçe, e, güvenlerini boşa çıkarmayacaklarımızı anladıkça şu ayrımı yapabiliyorlar. Hani benim kızım e, dışarıda bu eğitimi almadan sadece anlık hevesle motosiklet süreceğine eğitimini alıp bu işi bilen insanlarla yoluna devam etsin. Benim de içim rahat olsun, bu aşkının da önüne geçmeyeyim diyebiliyorlar. E, hatta işte bu sorumluluğumuzu biz fazla abarttığımız zamanlar da oluyor. İşte ben e, uzun yol yapacak arkadaşlarımızın ekipmanlarını birebir hani çok dikkatli bir şekilde takip edip, kontrol edip yirmi dakikada bir bana rapor vermelerini istemiştim.
Takip ediyorsun.
Ee, arkadaşlarımızdan, kızlarımızdan birisi de isyan etmişti artık. Benim annem bile bu kadar sıkmıyor beni diye.
E, ya bunların farkında olduğumuzu gördükçe ailelerin içi rahat oluyor. E, bu baskılar da yavaş yavaş kalkmış oluyor. Toplum baskısına da gelecek olursak, toplum baskısına artık e, çok yok ya da artık kadınlar bunu bertaraf edebiliyorlar.
Evet.
Bu sayının artışıyla ve kadınların sesini duyurabilmesiyle, farkındalığın oluşmasıyla oluşmuş bir şey. E, Doğru adımda gidiyoruz demektir bu da. Doğru adımları attığımızı gösteriyor.
Evet. E, peki trafikte olan e, kadın motosikletçi olarak e, yaşadığınız zorluklar var mı? Mesela e, yine üyelerinizden biri söylemişti bunu herhalde yanılmıyorsam. E, kaskın içine saçlarımı saklıyorum bazen diye.
Saçları evet eskiden saklardık.
Evet. Hatta siz de.
<laughs> Aynen tabii e, hepimiz sakladık e, bir dönem. İşte toplum baskısı yüzünden e, ya da işte trafikte bu gibi tehlikelerle karşılaşmamak için ama son senelerde yok denecek kadar az bu artık. E, herkes ya kadın olsun erkek olsun motosiklet kullanmak hakikaten dikkat gerektiren tehlikeli bir e, uğraş diyelim.
Falan.
E, ama şimdi şöyle zorluklarla karşılaşabiliyoruz erkeklerden farklı olarak.
Ha, sıkıştırılma falan o şekil.
Aynen trafikte sıkıştırıp işte düşürmeye çalışmak, taciz etmek gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Kadın olduğu için.
Ha çok mu? Hayır, az. Ama bunlarla karşılaş, ya bunlar kültürel birer eksiklik.
Evet.
Ee, bunun uyarısını siz düzgün bir biçimde yaparsanız ve e, hani doğru olan yolu sözlerinizle de gösterirseniz bir kişiyi daha eğitmiş, bu yolda doğru yolu göstermiş oluyorsunuz. Ama bunun için atılacak asıl adım e, şu şekildedir. Bazı işte yurt dışın yani bazı yabancı ülkelerde hangi ehliyeti alacak olursanız olun size motosiklet eğitimini mutlaka veriyorlar.
Evet.
Neden? Çünkü e, bir kişi motosikletin yanından otomobiliyle hızla geçtiğinde yaratacağı rüzgarın türbülansın o motosikleti nasıl etkileyeceğini bilmez misal. Ama bu eğitimi almalı ki bunun da farkının, farkında olsun.
Farkında olsun.
E, bu uygulama Türkiye'ye de gelirse çok şey başarmış oluruz. Ama biz e, şeyin de farkındayız. Son senelerde bu gibi olumsuzluklarla artık çok fazla uğraşmıyoruz. Tabii ki de biz her zaman dikkatli olmak zorundayız e, diğer taşıtlara göre. E, onları da yavaş yavaş öğreniyorlar. Yani dikiz aynasını kullanmaya başladı insanlar.
Artık.
<laughs> Evet.
<laughs> Zaten e, toplumda, bu bütün toplumlarda öyledir. Yalnızca Türkiye'de değil. Bir şeyi e, hani toplum olarak ortaya koyuyorsak onun hemen e, bilinçlenmesi insanlar tarafından hemen e, algılanması mümkün değil.
E, tabii ki.
Aşama aşama yıllar geçerek e, birkaç sene öncesine bakarsak neredeydik, şimdi neredeyiz? Bu da aynı şekilde diye düşünüyorum.
Yani aynen öyle. Yavaş yavaş.
E, ben bir de bu derneğin e, Bir özelliğini kendimce keşfediyorum. E, bu kadınların hem de sosyalleşmesi anlamında e, çok güzel bir e, çatı, böyle söyleyeyim.
Aynen.
E, çünkü bir tarafta ezilen, şiddet gören, işte hakkını e, isteyemeyen kadınlar olmasına rağmen bir tarafta da böyle özgüvenli sergileyen, cesaretli, sizin gibi e, veya sizin eğitimlerinizden geçen kadınlar var.
Kesinlikle.
Bence siz onlara motivasyon oluyorsunuz bir nevi. Mesela buradan konuşuyoruz.
Umarım. Hı
Sizi belki bilmeyen, ben, mesela ben de bilmiyordum. Araştırmalar içerisinde sizi keşfettim bu derneği de.
hı. Hı.
Bu da bir nevi bir kadınlarımıza motivasyondur yani. Bir şekilde başarıdır.
Tabii ki.
Bir şekilde e, hakkını, hani yaşamak istediğin şeyi e, toplumdan isteme e, göstergesidir diye düşünüyorum.
Evet.
E, bundan başka e, bir de T K M K'nın e, bize neler yaptığından, yapacağından, e, genel olarak ne, ne şekilde devam ettireceğinizden bahsederseniz.
Hı hı. Ee, şimdi e, sosyalleşme ile ilgili e, bir adımdan gidersek, e, biz sosyal sorumluluk projelerine öncelik veriyoruz. E, sosyal sorumluluk projelerinde en ön safhalarda yer almaya çalışıyoruz. Çünkü kadınlar hani e, anaçlıktan olsa gerek sorunlara daha efektif ve yaratıcı yaklaşımlar ya da çözümler sunabiliyorlar. E, yani bu atılımı yapabilecekken, çözüm yaratabilecekken geri adım atmak ya da onu izlemek bize çok gereksiz görünüyor.
Gereksiz görünüyor, evet.
Onun için de en ön safhalarda yer almaya çalışıyoruz. Ee, üyelerimizden tabii ki isteyen bunlara katılabiliyor. Bir dernek olduğumuz için de bazı sorumluluklarımız var. Ee, dediğim gibi sosyal sorumluluk projelerinde yer almak öncelikli hedef. Ama bunun dışında e, misal işte gençlerin daha güvenli ortamda e, zaman geçirmeleri ya da e, işte biz istemediğimiz zamanlar da oluyor.
Evet.
İşte gençler şuraya gidelim, buraya gidelim dediklerinde, ama onların yanında en azından biz güvende olduklarını gözlerimizle görelim diye onlarla birlikte biz de bazı şeylere katılmak <laughs> zorunda kalabiliyoruz.
Evet, onu soracaktım. Ama yaş uyumunu nasıl e, denkleştiriyorsunuz?
Yani İşte o uyumu yaratmaya çalışıyoruz ama şimdiye kadar hiçbir zorluk yaşamadık. Evet, onu, bunu onlara sormak lazım aslında. Ee, ya olabilir, evet, ortak yerde buluşmaya çalışıyoruz.
Ortak bir karara varıyorsunuz.
Ee, olabildiğince birlik beraberlik içinde hareket etmeye çalışıyoruz. Ee, yani mesela öğrenci kızlarımız var. Onların sınav haftalarında onları çok yormamaya çalışıyoruz. Daha çok destek olmaya çalışıyoruz. Ee, işte ailesi ya da çocukları dolayısıyla zaman ayıramayan arkadaşlarımıza bir şey diyemiyoruz. Yine yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa onu yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde yani kocaman bir aile olduk.
E, hepimiz birbirimize, ailemize yardım etmeye çalışıyoruz. Tam bir dayanışma içinde olmaya çalışıyoruz. Hı hı.
Gerçekten çok güzel. Ee, son olarak iki teker aşığı kadınlarımıza, e, bunu isteyip de yapamayanlara, ister aile baskısından olsun, herhangi bir karşısında bariyer, engel olan, e, kadınlarımıza bir motivasyon konuşmanızı alalım. Onunla da kapatalım programımızı.
Yani motivasyon konuşması çok motivasyon sağlayabilecek miyim bilmiyorum ama e, şunu da tekrar söyleyebiliriz. Cesaret zaten sizin içinizde var. E, bunu uyandırabilirsiniz. Tek başına yapmak zorunda değilsiniz. Bu sadece motosiklet kullanmakla ilgili değil. E, kadının gücünün yettiği her şeyde başarılı olabilmeyi görmek adına e, bize katılabilirsiniz. Tabii katılmak da zorunda değil. Bizimle tanışmak için her zaman iletişime geçebilirsiniz. Ee, sadece kadınlar için de değil, en önemlisi trafikte motosikletlileri fark edin diyoruz. Dikiz aynanızı mutlaka kullanın. Ee, kurallara dikkat edelim. Motosikletin üstündekinin de bir can olduğunu, onun da sevenlerinin olduğunu, onun da evine, sevdiklerine ulaşmaya çalıştığını unutmayalım diyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bizi davet ettiğiniz için.
Davetimizi kabul ettiğiniz, geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Dop dolu, faydalı bir program olduğunu düşünüyorum sizler için. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Unutmayın, biz kadınlar birlikte güçlüyüz.